Ne yapacağım ben? Bu sihirli çubukta hep sıkıcı sihirler yapıyor. Mesela tişörtümün rengini değiştiriyor, kendi yüzümün rengini değiştiriyor. Bunlar çok sıkıcı. Ben hiç eğlenceli bir şey yapamıyorum ki. Ne yapacağım? Bir de bugün 23 Nisan, çocukların eğlenmesi lazım. Öf, ben neden eğlenemiyorum? Ne yapacağım? Ne yapacağım? <gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. <coughs> Belki oradaki bayrağımızı yanıma getirebilirim. Hadi deneyeyim. Hokus pokus. Oradaki bayrağımız yanıma gelsin. Pokus. <gasps> Vay canına. Kamera da açıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bayrağı merhaba. Uçtu resmen bayrağımız. Yani yuh artık, bu ne ya? Yanımıza gelsin mi? Hadi deneyelim onu da. Hokus pokus. Bayrağımız yanıma gelsin. Pokus. <gasps> Vay canına. Bu ne böyle? Arkadaşlar çok güzel bu. Gerçekten bayrağımız bizim yanımıza geldi. Bu arada arkadaşlar bugün 23 Nisan. Ben sizlere şaka yaptım. Aslında üzülmüyorum. Çünkü atamız bu bayramı verdi. Bu bayramda tüm çocuklar mutlu olur. Ben üzgün değilim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bu arada arkadaşlar hepinizin 23 Nisan kutlu olsun. Atamız olmasaydı bu bayram olmazdı arkadaşlar. Bayram olmasaydı biz sıkılırdık. Hep gençlere, büyüklere bayram olurdu arkadaşlar. O yüzden sıkılırdık bayramımız olmasaydı. İlk 23 Nisan var değil mi arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
See the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm.